Yine değerli kardeşlerim, tevhide münafi, zıt olan hallerden bir tanesi Allah ve sen sözünü kullanmak. Sakınılması gereken çirkin şeylerden birisi de yaratıcı ile yaratılanı eşit kılan Allah ve sen dilersen sözü. Benim için Allah'tan ve senden başkası yok. Allah'a ve sana güvendim. Sen olmasaydın şöyle olacaktı. Az daha geç kalsaydık ölecektik. Veya az daha erken getirseydiniz kurtulacaktı gibi sözler. İslam bu gibi sözleri şirk lafızlar olarak kabul etmiş ve bu manada sözler sarf etmekten de inananları sakındırmıştır değerli kardeşlerim. Bu konu hakkında İbn Abbas radıyallahu anhu bir adam Nebi sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi diyor. Allah ve sen dilersen dedi. Bakınız birisi geliyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme. Allah ve sen dilersen sözünü söylüyor. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni Allah'a ortak mı koştun? Bilakis sadece Allah dilerse de diyor. Bakınız sahabenin birisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. Allah ve sen dilersen sözünü söylüyor. Ve bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer bu sözde bir şey olmasaydı, kötü bir söz olmasaydı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sesini çıkarmazdı. Ama bakınız bir münker görüyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve anında müdahale ediyor. Sen beni Allah'a ortak mı koştun diyor. Yalnız Allah dilerse de diyor. O yüzden bu tarz sözlere de değerli kardeşlerim çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yine İbn Abbas radıyallahu anhu diyor ki Allah'a denk tutmak şirktir. Ve bu şirk karanlık bir gecede kara bir taşın üstündeki karıncanın kıpırdamasından daha gizlidir. Şöyle ki senin Allah ve hayatın hakkı için yahut Allah ve hayatım hakkı için değişin şu köpekçik olmasaydı veya şu ördekler olmasaydı mutlaka hırsız girerdi demen bir kimsenin arkadaşına Allah ve sen dilediniz de bu iş oldu veya Allah ve filan adam olmasaydı demesi gibi hep şirk olan hususlardandır diyor. Sakın Allah ile beraber bir başkasını zikretme. Yani Allah Azze ve Celle'yi zikrederken, ondan yardım dilerken, ondan bir şey isterken, yemin ederken Allah Azze ve Celle'nin yanına hiçbir şeyi koymamak gerekiyor.
Çünkü Allah Azze ve Celle Araf suresinde bildiğiniz üzere en güzel isimler Allah'ındır diyor. Ona o isimlerle dua edin. O isimlerle Allah'tan yardım dileyin. Bakınız Allah Azze ve Celle bir şeyi nefyederken yerine de bir şey koyuyor. Yardım isteyeceğiniz zaman, darda kaldığınız zaman, bir ihtiyacınız olduğu zaman, kalbiniz sıkıldığı zaman ne diyor? En güzel isimler Allah'ındır. Ona onlarla istekte bulunun. İşte Allah Azze ve Celle'yi burada iyi tefekkür edersek, sohbetin başında okuduğumuz hadisleri zihnimizde iyi canlandırırsak, bakınız arşı taşıyan meleğin memesiyle omuzu arası ne kadardı? 700 yıllık bir mesafe. Bir de Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğünü düşünün. Biz böyle bir ilahtan yardım istiyoruz. Böyle bir yaratıcıya iman etmişik, ona ibadet ediyoruz ve ondan yardım diliyoruz. Bunu zihnimizde canlandırdığımız zaman Allah'tan gayrısı adına ne yardım dileriz, ne yemin ederiz, ne de başka bir şey yaparız. Ama Allah'ı takdir edemediğimiz zaman şirk koşmalar, denk tutmalar, Allah'ı sever gibi başkasını sevmeler başlıyor değerli kardeşler.